İstanbul'dan ayrılmadan, şehrin kalbinden çok da uzaklaşmadan yepyeni bir hayat, yepyeni bir merkez. Çerkezköy artık sadece şehrin çeperinde bir ilçe değil, şehirle birleşmiş, ulaşım, sanayi ve yaşam alanlarıyla bütünleşmiş yeni bir merkez. Batıda yükselen bu yeni çekim noktası, yaşamını yeniden şekillendirmek isteyenler ve yatırımcılar için yepyeni bir başlangıç. Limitli sayıda az bulunur bir fırsat. Kuzey Marmara Otoyolu ve İstanbul Kapıkule hızlı tren hattıyla sadece şehre değil, geleceğe ulaşıyorsunuz. Hem de İstanbul içindeki birçok noktaya ulaşmaktan daha çabuk. yirmi dokuz Ekim Caddesi'ne cepheli Eska Edition sıradan bir proje değil, şehir hayatının yeni merkezi. Cadde yirmi dokuz mağazalarıyla ticaretin, ofisleriyle iş dünyasının yeni adresi. Konuklarınız Ibis Otel'in konforuyla ağırlanırken siz Eska Edition'ın sosyal dokusunda yaşamın ritmini yakalayacaksınız. Flora etabı doğayla uyumlu yaşamın en özgün hali. Süs havuzu kenarında bir kahve, sessizlik bahçesinde bir nefes, macera parkında bir kahkaha. bir artı bir ve iki artı bir daireler sadece bir konut değil, her sabah yeniden başlayan bir keyif. Ferah planları, akıllı altyapısı, modern tasarımıyla hayatın en iyi versiyonu. Eska Edition şehre yeni bir bakış, hayata yeni bir yorum sunuyor. Geleceğe yatırım yapanlara sadece bugünün değil, yarının da ihtiyaçları için tasarlandı. Eska Edition, eşsiz bir yaşam, eşsiz bir yatırım.
İster misiniz böyle bir yerde yaşamak? İsteriz. O zaman şimdi ayrıntılara geçeceğiz. Eska Edition projesinin ayrıntılarını almak üzere sözü Eska Grup Yönetim Kurulu üyesi Sayın Engin Baysak'a bırakıyorum.
Merhaba. Sesim e, net bir şekilde geliyor mu? Önce onu teyit edeyim istedim. E, değerli misafirlerimiz, değerli basın mensubu dostlarımız, hepiniz e, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için. Sağ olun. E, bugün Eska Edition projemizin e, tanıtımı için burada toplandık. E, önce yapacaklarımızı e, anlatmak biraz bizi heyecanlandırıyor. Biraz heyecanımız da var zaten öncesinde. Bir biraz yaptıklarımızdan bahsederek kendimizi e, rahatlatmak istiyoruz. Biz Çerkezköy'de iki bin yirmi yılından beri e, üç arkadaş, e, üç ortak proje geliştiriyoruz. Önce tabii inşaat sektörüyle başladık projelerimize.
E, dört tane bölgede marka olan konut projesi bitirdik. E, toplamda yüz elli bin metrekare civarında bir inşaat tamamladık. Ve bunları e, müşterilerimize, yatırımcılarımıza verdiğimiz tarihlerde, söylediğimiz tarihlerde tamamlayıp teslim ettik. Bu bir inşaat projesi için, güven endeksi için çok önemli bir noktadır, hepinizin bildiği gibi. Bu projelerde yaklaşık yüz tane de ticari alan vardı. Bunların birçoğuna hepimizin bildiği çok iyi, çok önemli markalar geldiler ve proje geliştirdiğimiz noktada ciddi bir sosyal alan oluşturduk bu sayede. Eska Grup olarak biz projelerimizi geliştirdiğimiz arazileri satın alarak ilerlemeyi kendimize prensip edindik. Şu anda Edition projemizin arazilerine ek olarak daha henüz proje geliştirmediğimiz yaklaşık on gün on beş gün önce yeni bir arsa yatırımı daha yaptık Çerkezköy'de. İnşallah burada yeni yatırımlar yapmaya, yeni projeler geliştirmeye de devam etmek istiyoruz. E, bu projelerimizin e, tamamını süresinde gerçekleştirerek ve yatırımcılarımızın hedeflediği yatırım e, kazançlarını sağlamaları, oturan kişilerin burada diledikleri hayatları e, yaşamaya da sağlayabilmeleri, e, Çerkezköy bölgesinde Eska adına e, gayrimenkul projelerinde ciddi bir güven endeksi oluşmasına sebep oldu ve bizim proje başlangıç zamanlarımızı açıkladığımızda ciddi bir talep almaktayız. Bu bizi çok mutlu ediyor. Ayrıca inşaata ek olarak Eska Grup dinamik yapısıyla farklı sektörlerde de ülke istihdamına katkı sağlayan bir şirket grubu. Bizim gıda, yeme içme sektöründe, kuyumculuk sektöründe ve aynı zamanda Edition projemizin içerisinde bulunacak olan dünyaca ünlü Accor grubunun Ibis markalı yüz kırk altı odalı bir oteli bulunacak. Bu sayede de turizm sektöründe de faaliyetlerimize inşallah başlamış olacağız. Ve elektrikli şarj istasyonları yatırımlarımızla da enerji sektöründe de Çerkezköy bölgesi pilot bölge olmak üzere yatırımlarımıza başlayacağımızı sizinle paylaşmak isterim. Bu sayede de e, faaliyet gösterdiğimiz sektörler, inşaat başta olmak üzere ciddi çeşitlilik gösteriyor. Günden güne istihdama da bu şekilde katkı sağlamış oluyoruz. Bugün dediğim gibi Eska Edition projemizin e, tanıtımı için bir araya geldik. Biz Çerkezköy'de faaliyet gösteriyoruz. Neden Çerkezköy'de faaliyet gösteriyoruz? Çerkezköy e, son yıllarda on binlerce e, her yıl göç alıyor. E, bunun sebeplerinden biri Çerkezköy'ün İstanbul'a Kuzey Marmara Otobanı'yla e, çok ciddi kısa sürede kırk elli dakikada ulaşılabiliyor olması. Önemli sebeplerinden biri bu. E, diğer bir sebebi ise e, Türkiye'nin ilk, dünyanın ilk beş yüz firması içerisinde bulunan fabrikaların e, büyük bir sayısı Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi içerisinde faaliyet gösteriyor. Bu da e, Çerkezköy'ün ciddi göç almasının en önemli etkenlerinden biri. Bu da Çerkezköy'de bir konut açığı, bir konut talebi ortaya çıkarıyor. Buna ek olarak önümüzdeki dönemde olacak gelişmelerden de bahsedersek, Ulaştırma Bakanlığı'nın sitesinden edindiğimiz bilgileri doğrultusunda hızlı tren projesinin Çerkezköy, Çerkezköy Kapıkule hattı şu anda yüzde seksen seviyesinde. Bu yıl sonunda da faaliyete geçmesi bekleniyor. İstanbul Çerkezköy arasındaki Halkalı Çerkezköy hattı da yüzde kırk yüzde elli seviyesinde iki yıl içerisinde tamamlanması öngörülüyor. Çerkezköy'den Halkalı'ya bu hızlı tren hattı tamamlandığında ulaşım süresi yirmi dakika gibi kısa bir süreye inecek. Aslında Çerkezköy İstanbul'un bir çeperi içerisinde olmuş olacak. Ee, bu Çerkezköy'de oluşacak konut talebini ve Çerkezköy'ün büyümesini, Çerkezköy'ün alacağı göç sayısını çok ciddi miktarda arttıracak etkenlerden birisi. Son olarak bahsetmek istediğim bir Çerkezköy'de yine sanayi yatırımı olan TOKİ projesi. Kapaklı'da yapılması planlanıyor ve Yeşil O S B kapsamında olması planlanıyor bu yatırımın. Bu O S B projesi de hayata geçtiği dönem yine diğer söylediklerim gibi Çerkezköy'ü bir çekim merkezi, bir bölgenin yükselen değeri haline getirecek etkenlerden bir tanesi. Tüm bu anlattığım faaliyetleri, gelişmeleri toparlayacak olursam biz Çerkezköy'e bu sebeplerle yatırım yapmaya devam etmek istiyoruz. Çerkezköy'ün büyüyeceğine, gelişeceğine inanıyoruz ve Eska grubu da Çerkezköy'le birlikte emin adımlarla büyütmek istiyoruz. Eska Edition projemizin yaklaşık bir nokta iki milyar T L gibi bir yatırım bütçesi var. Bu da bizim Çerkezköy'e duyduğumuz güvenin aslında bir göstergesi. Bu projeye yatırım yapmak isteyen herkesi, bu projenin onların hedeflediği, onların amaçladığı kazancı onlara getireceğine ve bu projenin sosyal imkanlarını da bu projede yaşamak isteyen kişilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacağını düşünüyoruz ve buradan bunu paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Engin Baysak'a verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Şimdi Eska Grubun gelecek yatırımları ve projeleriyle ilgili Yönetim Kurulu üyesi Sayın Semih Arda'ya bırakıyorum sözü.
Sesim geliyor mu acaba?
A parayı biraz daha içeride proje harcamaları. A parayı.
Tamam mı?
Herkese tekrardan merhaba. Ben e, Eska Grup'ta yönetim kurulu üyesiyim. Biraz da heyecanlıyım. Heyecanımı lütfen maruz görün. Bugün e, Eska Grup olarak bugün e, Eska Edition'ın lansmanı için bir aradayız. Bu özel günümüzde de burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eska Edition projesi aslında içinde ofisleri, e, ticari alanları, oteli ve konutu bir arada barındıran mixed use bir proje. Bu projenin de e, ilk etabı olan Flora etabını ilk etapta başlıyor olacağız. Burada da yüz doksan iki tane dairemiz iki bloktan oluşuyor. İçinde daire tipleri olarak bir artı birler ve iki artı birler mevcut. Bu projeyi yirmi dört ayda yatırımcılarımıza teslim ediyor olacağız. Devamında da e, kent etabı içinde oteli ve e, diğer alanlar olan e, diğer alanları inşa ediyor olacağız. Bugün bize burada e, birlikte olup bu gururu ve sevinci birlikte paylaştığımız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Semih Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ederiz. Eska Edition projesinin yatırım değeri ve yatırımcısına çizdiği gelecek projeksiyon, projeksiyonu hakkında bilgi almak için sözü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Gökhan Kavlak'a bırakıyorum.
Merhabalar. Sesim geliyor değil mi? Arkadaşımın dediği gibi biraz heyecanlıyız, kusura bakmayın. İlk defa basın lansmanı yapıyoruz. İnşaat yapmaktan daha zormuş yani <laughs> yapmak güzel o yüzden. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben biraz daha Çerkezköy'ü anlatmak istiyorum. Çünkü basından birkaç arkadaşımızla burada kahvaltıda konuştuğumuzda neden Çerkezköy diye sordular. Bunun birkaç tane sebebi var bizim açımızdan. Birincisi inanılmaz işsizliğin az olduğu bölge Türkiye ortalamasına göre. Ve Türkiye'de en çok nüfus alan oransal bakımda işte yüzde dokuz on bandında her yıl büyüyen bir nüfusa sahip. Ee, onun dışında Çerkezköy'ün şöyle bir avantajı var. İşte hızlı tren hattı ile Engin Bey'in bahsettiği gibi yirmi beş otuz dakikalara düşecek İstanbul-Çerkezköy arası. Yani İstanbul'da yaşayan biri Çerkezköy'de işe gidebilecek veyahut da Çerkezköy'de yaşayan biri İstanbul'a işine gelebilecek. Böyle bir avantajı var. İşte az önce arkadaşlarımın bahsettiği gibi binin üzerinde şu anda halihazırda büyük ve orta ölçekli fabrikaların olduğu bir bölge. İşte Türkiye'de sayabileceğiniz bir sürü, birçok firmanın e, fabrikası o bölgede. Onun dışında Çerkezköy'de yatırım yapıyoruz. E, bölgeye inancımız tam. İstanbul'a nazaran hepimizin İstanbul'da da işte yaşamı var. Gidiyoruz, geliyoruz, görüyoruz, işte araştırıyoruz gayrimenkul sektöründe olduğumuz için. Ee, geri dönüşü İstanbul'da evlerin ve yatırım yapanların çok uzun vadede, yirmi yılda, yirmi beş yılda insanlar parasının tekrar karşılığını alabiliyor. Bu Çerkezköy için on iki, on beş, on altı yılda tekrar geri dönüş sağlayabiliyor. Böyle bir avantajı var. Ee, onun dışında söyleyebileceğim yani, yani Göktürk'ün işte havalimanının bize çok yakın olması, yarın işte e, bu bölgelerde tekrar bir yatırım yapmak istiyoruz ama Çerkezköy'de inancımızda tam biz bu bölgelerin uzun vadede birbirine daha da yakınlaşacağını, daha da e, birlikte olacağını düşünüyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Heyecanımı maruz görüyorum.
Gökhan Bey'e de verdiği bilgiler için teşekkür ederiz. Şimdi e, Çerkezköy'ün geleceğine uzanan bu değerli projenin mimarı Sayın Okan Utkan'dan projenin ayrıntılarını dinleyeceğiz.
Evet, merhaba herkese. Tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi tabii e, bu zamana kadarki söylem bir yatırımcı söylemiydi. Benimki biraz daha farklı olacak. Biraz daha projeye e, odaklanan e, bir tespit yapmak istiyorum. Malum biliyorsunuz her şey bir değişim içerisinde, her şey bir dönüşüm içerisinde. Konut projeleri de e, bu minvalde bir dönüşüm ve değişim gösteriyor. Özellikle son yirmi otuz yıldır e, yaşam şekillerinin değişmesi, efendim, konutun içinde geçirilen zamanın, aile kavramının e, değişmesi, dönüşmesi bizleri de bu mekanları tasarlayan kişileri de tabii yeni bir takım e, arayışlara itiyor. Bir kere e, öncelikle bu taleplere, bu bahsettiğim değişimlere ve gelişimlere bir kere uyum sağlamanız lazım. Önce bunların ne olduğunu bileceksiniz, sonra bunlara karşılık gelen çözümler üreteceksiniz. Şimdi buraya kadar aslında bu duyduklarınız, ilk defa duyduklarınız şeyler değil, bir konut e, projesi üreten herkesin benzer tespitleri var. Ancak bir ilerisi var. İlerisi şu, e, mevcut günümüz koşullarına uygun proje yapmak artık yetmiyor. Bizim geleceği, bizim ihtimalleri bir sonrakini düşünerek pozisyon almamız gerekiyor. Bizim e, az evvel de bahsedildi, yani bölgenin değişimi, gelişimi, kullanıcı ihtiyaçları ve karar vericilerin davranış biçimlerini önceden tespit edip bir marka olmak, sektörünüzde lider olmak için sonrasını, bir sonrasını hesap ediyor olmamız lazım. Bizim buradaki amacımız biraz e, bu e, bunu yapmaya çalışmak oldu. Yani geleceğini düşünmeye çalıştık. Geleceğini, e, biraz klişe bir cümle olabilir ama geleceğini inşa etmeye e, çaba gösterdik. Şimdi Ee, burada bu projenin bir farklı bir sıradan bir konut projesinden tabii takım farklı özellikleri var. Bir kere bu bir karma proje. Yani konut, alışveriş, ticaret ve konaklamayı içeren bir karma proje. Şimdi bu tip karma projelerin kendi içinde e, bir takım dinamikleri var. Yani avantaj diye nitelendirebileceğimiz dinamikleri var. Bunlar ne mesela? Bunların, yani biz burada e, kullanıcının, yatırımcının barınma, alışveriş, e, ticaret, yani aslında sosyal ihtiyaçlarını tek bir merkezde e, gidermeyi hedefliyoruz, şey yapıyoruz. Bunun e, bu kullanıcıya ne sağlıyor? Bir kere çok önemli bir şey. Yani biz İstanbul'da yaşayanların daha da e, ne oldu, ne demek istediğini daha iyi anlayacağı bir şey. Bir kere yürüme mesafesinde bir yaşam vaat ediyor bu proje. Yani e, bugün ihtiyacımız olan her şeye e, şehrin o trafik e, stresinin e, yarattığı o duygudan uzak yürüme mesafesinde bir yaşam vaat ediyor. O, bu, bu tip projelerin bir artısı daha var. Çok farklı fonksiyonları barındırdığı için gelişen pazar ihtiyaçlarına, taleplerine ve şartlarına projeyi ve yatırımcıyı aslında biraz da koruyor. Yani e, proje canlı ve yaşayan bir proje olduğu için e, o hayatın devam ediyor olması yatırımın sağlığı açısından ve uzun vadede e, yatırımcısına hizmet etmesi açısından bir takım avantajları da var. E, pazar dalgalanmalarından neleri kastettiğimi anlıyorsunuz. Yani konuta talep değişse orada ticaret devam ediyor, bir konaklama, bir marka var, o markanın bir e, trafiği var. Dolayısıyla orada bir canlı bir hayat, canlı bir yaşam söz konusu. E, ortak alanlar, bizim burada yapmak istediğimiz şey küçük meydancıklar ve ortak alanlar inşa etmek ve cadde e, trafiğini biraz içeri almaktı. Bunlar ne sağlıyor? Nitelikli peyzajla beraber bu ortak alanlar aslında bir ortak yaşamı beraberinde getiriyor. Ortak yaşamda getiriyor, aidiyeti getiriyor. Yani orada siz e, aidiyet duygusu ve ortak alanlarda e, bir yaşayan e, toplum ve bir yaşayan yaşayan bir topluluk oluşturuyor kısaca orada. E, bir de tabii şöyle bir durum var. Bu tip, bu boyutlu projeler, bu, bu ölçekli projeler çevresindeki diğer projelere de yol gösteriyor. Şimdi mesela bizim böyle bir proje varken artık duyulduktan sonra bundan sonraki yatırımların bu projeyi dikkate almadan, göz önünde bulundurmadan herhangi bir yatırım yapılması bence mümkün değil. Yani bu e, dolayısıyla böyle projeler yatırım kararlarına da yön veriyor diyebiliriz rahatlıkla. E, modern kent hayatına e, bir renk, bir soluk getirdiğini düşünüyorum. Çerkezköy'e de bu anlamda yeni bir renk, yeni bir soluk getireceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Okan Bey'e de verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak Esra, e, çok özür dilerim. Son olarak Eska Edition projesinin daire ve metrekare bilgileriyle satış fiyatları ve ödeme planları hakkında bilgi almak için Ece Hanım'a sözü bırakıyorum.
Bugüne gelmesinde arkamızda çok büyük bir ekip var. Gerek mimari, yönetimsel, mühendislik ekibimiz, pazarlama ekibimiz, bütün ekibimize öncelikle bu verdikleri yoğun çabadan ötürü ve bugün onlar da buradalar, hepsine teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Eska Edition on beş bin metrekare alan üzerinde yaklaşık otuz bin metrekare inşaata sahip olacak olan iki etaptan oluşan toplamda üç yüz kırk altı daire, kırk iki mağaza, kırk ofisten oluşmakta. Ayrıca içinde dünyaca ünlü Accor grubu Ibis Oteli de yer alacak. Ibis Otel yüz kırk altı odalı olacak. Ee, hem normal misafirlerine hem de projede daire sahiplerinin misafirlerine hizmet vermesi için planlandı. İki etaptan oluşuyor. Birinci etapımız aslında Flora etabı. Flora iki bloktan oluşuyor ve kent etabı var. Kent etabı tabii daha da çok bir karma yaşamın olduğu, içinde bütün günün geçebileceği, hem iş hayatının, hem sosyal hayatın, hem yaşamın gayet renkli bir şekilde bir arada buluşabileceği bir etap. Ama Flora etabı e, sosyal yaşamın, peyzajın, doğanın hep bir arada olduğu bir etap. yüz doksan iki konutla şu an Flora etabı satışa çıkıyor. Bunlar bir artı bir ve iki artı bir dairelerden oluşuyor. bir artı bir daireler altmış metrekare brüt, iki artı bir daireler yetmiş sekiz metrekare ve seksen altı metrekare olmak üzere iki farklı tipolojide bulunmakta. Eşit adetteler, doksan altışar adetler bu dairelerimiz. Ee, bir artı birlerimizin başlangıç fiyatı, şimdi fiyatlarımıza geçmeden önce çok kısa söylemek istediğim bir şey var. Bu fiyatlar son derece iddialı, rekabetçi ve yatırımcıya çok ciddi kazanç vaat eden fiyatlar ve lansman süresinde kısa bir süre için geçerli. Ee, biz ne vaat ediyoruz? Öncelikle evet anlattılar ama e, ilk Çerkezköy'e gittiğim günü anlatmak istiyorum. Projede, projeyle ilgili bir çalışma için gittiğimde elli dakikada ulaştığımı gördüm Etiler'den. E, bugüne kadar İstanbul'da pek çok projeyi hayata geçirdim. Başakşehir'de olsun, Pendik'te olsun, Kartal'da olsun. Aynı sürede ulaşabildiğimi gördüm. Ve oraların geçmişteki hikayelerini hatırlıyoruz. Başakşehir'de yaptığım yine böyle bir iş vardı. Bana ilk teklif geldiğinde, gittiğimde bomboş bir araziydi. Olimpiyat stadı yoktu, sağlık kenti yoktu, henüz işte köprü yoldu, hiçbir şey yoktu orada. on yıl öncesinde, on iki yıl öncesinde yine bir aradaydık o projenin lansmanında sizinle. Orada da çok inanmıştım projenin çok büyük prim yapacağına. Aynı şeyi Çerkezköy'de gördüm. Çerkezköy e, ulaşımın çok kolay olduğu, Kuzey, Kuzey Marmara Otobanı'ndan, e, Levent'ten elli dakikada ulaşabildiğiniz bir yer. Yüksek hızlı tren tabii bu çok büyük bir gelişme. O bölgeye yapılan dev bir yatırım. Bu sene sonunda e, Çerkezköy Kapıkule hattı açılıyor. İki yıl içerisinde de İstanbul Çerkezköy yirmi dakikaya iniyor. Halkalı'dan çıktıktan sonra yirmi dakikaya iniyor baktığımızda. Ve çok daha büyük bir haber aslında. E, iki telli iki kapaklı O S B orada e, bir TOKİ projesi olarak hayata geçiyor. E, yüzde yirmisinin kamulaştırıldığı bilgisine ulaştık. Çok ciddi bir konut ihtiyacı söz konusu bölgede. Eska Grup da aslında bunun beş yıl önce farkına varıp bölgeye yatırımlarını yapmaya başlamış bir şirket. Ancak Eska Edition'a geldiğimizde bugüne kadar o bölgede yapılmamış nitelikte bir iş çıkıyor karşımıza. Ee, enerji konusunda bazı bu konuda bu, bu proje içerisinde bazı özellikler var. Cephedeki yalıtım olsun, araç şarj istasyonları olsun gibi enerji konusunda da proje içerisinde yer verilmiş durumda. Peyzajın içerisinde nitelikli alanlar var, bir su formu var, geniş bir yeşil alan var, yüzde altmışa yayılmış bir peyzaj alanı bulunmakta. Şimdi bütün bu özellikleriyle baktığımızda bizim bir önceki yine bölgede yer alan, geçen sene Ağustos ayında teslimini yaptığımız bir önceki projemiz bundan iki buçuk yıl önce satışa çıkmıştı. Ve satışa çıktığında yaklaşık yedi yüz bin liralara yakın bir rakamı vardı. Şu an o projede de bir artı birin değeri üç milyon liralara geldi. Yatırımcımıza yüzde üç yüzün üzerinde prim elde ettirdik. Dolayısıyla şimdiden sonra bu ivmenin daha da yükseleceğine inanıyoruz. Evet, fiyatları söylüyorum. bir artı birler iki milyon yedi yüz binden başlıyor. altmış metrekare daireler, ortalama fiyatları, metrekare birim fiyatları kırk beş elli bin lira. Bütün bu bahsettiğimiz bölgeye bu mega yatırımlar tamamlandığında muhtemelen Eska Edition'da değerini üçe katlayacak diye bekliyoruz şu anda da. iki artı birler üç milyon altı yüz bin liradan başlıyor. Bunlar peşin ödeme fiyatları. Bunlara kısa bir süre için lansmana özel bir kampanyamız var. yüzde ellisini peşin fiyatı üzerinden yüzde ellisini peşin olarak ödeyip geriye kalanını on iki ay vade yapabilir alıcılarımız. Veya yine şirket vadeli yüzde otuzu peşin vadeli fiyatlarımızdan on sekiz ay taksite kadar veya yirmi dört ay taksite kadar kısa bir süre için bu dairelere bu fiyatlardan ulaşmak mümkün. Projemizde on beş adet ticari ünite, mağaza yer almakta. Mağazalarımızın metrekareleri otuz sekiz metrekare ile yüz altmış üç metrekare arasında değişmekte. Bu mağazalarımızın da fiyatları, başlangıç fiyatları dört buçuk milyon lira ile yirmi milyon lira arasında. Daireler için uygulanan ödeme planlarının aynıları kısa bir süre için mağazalar için de uygulanmakta. Bu avantajlı fiyatlarıyla Eska Edition yatırımcılarına e, limitleri aşan kazanç vaat ediyor. bin otuz daire için bahsettiğimiz bu ödeme planlarına haberlerinizde yer verebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.